Süt, peynir, tereyağı, hayvanlarını verimli otlarla besleyip bu ürünleri hazırladılar. Doğuda havalar soğudu, göçerler dönüşe geçti. Muş'un yaylaları bahar aylarıyla birlikte besicilerin akınına uğradı.
Biz Batman'dan geldik 14 Mayıs'tan, baharın başlangıcından.
2500 rakımlı yaylalarda aylarca hayvanlarıyla birlikte konakladı besiciler. Kadın, erkek, çoluk çocuk hepsi yayladaydı. Yaklaşık 5 aylık serüvenlerinde hayvanlarından elde ettikleri sütten peynir ve tereyağı ürettiler.
Gelir kaynağımız peynir, süt, tereyağı, bunları satıp bir gelir kaynağı elde ediyoruz. Bununla yani geçimimizi sağlıyoruz.
Derme çatma çadırlarda geçen yayla yaşamı kış aylarına doğru biter. Onlar da hava soğudukça memleketlerinin yolunu tuttu.
Şimdi geceleri fazla soğuk olduğu için yavaştan toparlanacağız. Çünkü hayvancılıkla uğraştığımız için hayvanlar da üşüyor. 3 günlük bir yolculuğumuz var. Devam edeceğiz böyle yürüyerek devam ettiğimiz için.
Eşyalarını araçlarla gönderen aileler hayvanlarıyla birlikte yürüyerek gidecekleri bölgeye doğru yol alıyorlar.